Moğol devleti kurulduğu andan itibaren esas çapulculuk amacına yönelik olarak kuruldu. Yani devletin temel fikri, temel idesi birilerinin mallarını yağma etmektir. Çünkü Cengiz Han kavmini topladığı zaman kavmine diyor ki niye biz birbirimizin mallarını yağmalıyoruz, çapulluyoruz? Biz gidelim başka zengin ülkeler var, zengin ülkeleri yağmalayalım diyor halkına ve bu noktada Moğol halkının fikirlerini, Moğol halkını belli bir fikir etrafında topluyor. Demek ki amaçları, gayeleri zengin ülkelerin e, ekonomik varlıklarını ele geçirmek. Nitekim ilk defa da Cengiz Han ortaya çıktıktan sonra ilk defa Çin'e saldırdı. Çin surlarını açtı, Çin'i e, yağmaladı ve imparatoru devirdi. Bak Çin'de imparatoru devirdi ve oğlu Kubilay'ı Çin'e imparator olarak ilan etti. Düşünüyor musun bu zaferi? Çin gibi büyük bir ülke, evet, oğlu Kubilay'ı Moğol imparatoru yaptı.
Müthiş bir şey hocam. Süper gücü devirdi.
Ve, ve bu düşüncede olmalarından dolayı, evet, talancılıkta.
Yani talancı politikadan ötürü.
Bu düşüncelerinden dolayı nereye giderlerse yakıyorlar, yıkıyorlar. Ekonomik varlıkları varsa ekonomik varlıklarını ellerinden alıyorlar. Bir şey var, bir usul koymuşlar. Bize teslim olurlarsa Moğollar öyle ifade ediyorlar. Diyorlar eğer düşmanımız bize teslim olursa onu öldürmeyiz, ancak malını yağmalarız. Ama teslim olmazsa biz silah zoruyla onların memleketlerini, ülkelerini zapt edersek o zaman mallarını aldığımız gibi kendilerini de öldürürüz. Böyle bir düşünceleri var. Ve bu düşünceyle çıkıyorlar şeye, fetihlere çıkıyorlar. E Anadolu'ya geldikleri zaman Anadolu'nun bir şeyi yoktu, özelliği yoktu. Anadolu'ya geldikleri zaman Moğollar bir şey yaptılar. Ve iki askeri güç daha kazandılar. Bakın, Moğollar Anadolu'ya, Azerbaycan'ı geçip Anadolu'ya geldikleri andan itibaren iki askeri gücü daha yanlarına aldılar. Bunlardan birisi kalenderlerdir. Kalenderi dervişlerdir. Daha Tebriz'deyken, oradayken kalenderleri yanlarına aldılar. Moğol ordusunun içinde kalenderler de birer asker olarak e, vazife gördü.
Vazife yaptı hocam.
Bir de Gürcüleri aldılar yanlarına. Onun için Sivas'ta o e, Sivas e, nedir? Köse Dağı Savaşı var ya.
Evet hocam.
O Köse Dağı Savaşı'nda Moğol ordusunun ön saflarında Gürcülerle kalenderler vardı.
Onlar girdiler Köse Dağ'da, e, galip geldiler. Su, e, Selçuklu Sultanı ortalığı bırakıp kaçtı. Ondan sonra geldiler, Tokat'ı yağmaladılar, Sivas'ı yağmaladılar. Bakın bu şehirler Moğollara karşı etmediler. Direniş göstermediler. Gö- direniş göstermedikleri için Tokat'ı sadece yağmaladılar. Sivas'ı sadece yağmaladılar. Fakat Kayseri'ye geldiler. Kayseri'de Ahiler ve Bacı Teşkilatı'nın üyeleri Moğollara karşı direndiler. Moğollar on beş gün süreyle Kayseri'ye giremediler. Kayseri'nin surlarından gedik açamadılar. Sonra bir Ermeni Hacok diye bir Ermeni subaşı var. Şey zamanında, Alaaddin Keykubat zamanında güya Müslüman olmuş. Hacok Alaaddin Keykubat da onu Kayseri şehir muhafızlığına tayin etmiş. Bu Ermeni Hacok atık su yollarından çıkıyor dışarıya, gidiyor Baycu Noyan'la görüşüyor. Baycu Noyan'la görüştükten sonra Moğol askerlerini atık su yolundan şehre girmelerini sağlıyor. Ve Moğollar şehre girdikten sonra da Kayseri günlerce yandı. Ateşe verdiler. Bakın şey, bir Ermeni tarihçimiz var. Ermeni tarihçi diyor ki, e, Ermeni tarihçi diyor, diyor Kayseri öyle yandı ki günlerce diyor evler, çarşılar, dükkanlar günlerce ateş içinde yandı. Ve adamların da eğer o e, Süryani tarihçinin dedikleri doğruysa on binden fazla ahi ve bacı teşkilatının üyeleri katledildiler. Genç olanlarını da diyor önlerine kattılar, süre süre götürdüler. Bir dahaki seneye tekrar Anadolu'ya gelecek, gelmek vaadiyle diyor onlar da alıp götürdüler. Yani Anadolu'da böylesine büyük bir tahribat yaptılar.
Bu tahribata Mevlana nasıl bakıyor hocam? Moğolların hareketini onaylıyor mu? Ne tarafında?
Diyor, diyor Allah'a asi oldular. Moğollara itaat etmemek Allah'a isyan etmek demektir. Allah'a isyanın cezası budur.
O zaman herhalde hocam şuradan başlamak lazım konuşmaya. Moğolların casusluk müessesesi, ajan ajanlık müessesesi.
Ajan, evet, evet. Çok kuvvetli bir e, ajan teşkilatları vardı. Moğolların belki savaş şeyinde en önemli yönlerinden birisi e, casusluk şebekesini çok güzel kurmuşlardı. Bazı şahıslar var. Mesela Yusuf en-Nebhani diye bir adam var. Tokat'taydı. Tokat bölgesinde ve Amasya bölgesinde ajanlık yapardı.
Kaynak onu ondan bahsederken diyor, senede bir defa Hulagu Han'la görüşür, Hulagu Han'a o yöre hakkında rapor verirdi.
Yani en büyük devlet reisi de görüşüyor yani.
Evet, evet. Şems-i Tebrizi o ajanlardan biridir. O da Konya'da bulunuyor. Konya'da bulunduğu sürece sürekli olarak Moğollara istihbari bilgiler veriyor.
Tebrizi katliamlara katılıyor mu hocam?
Tabii, tabii tabii Moğollar, Moğollar Kayseri'de katliam yaptıkları zaman on bin insan öldürdüler. İnsanları öldürdükleri zaman Kalenderi dervişler, kaynak bunu söylüyor. Kalenderi dervişler de orada Moğollara hizmet ediyorlardı.
Peki hocam mesela ben Menakıb-ül Arif'inde okumuştum. Ee, diyor ki Karamanoğulları galiba gelip diyor ki e, Ulu Arif Çelebi'ye.
Hı. Ulu Arif Çelebi, evet.
Yani ni, niye bize yardım etmiyorsunuz?
Evet.
Bak Moğollar istila ediyor, ortalığı ele geçiriyorlar.
Siz de Müslümansınız, biz de Müslümanız. Niye beraber olmuyoruz? Alaaddin Çelebi'nin şey oğlu nedir? Ulu Arif Çelebi'nin oğlu. Diyor, biz Mevlevilere düşen onlara itaat etmektir. Allah onlara gücü, kuvveti onlara vermiş. Biz Allah'ın verdiği gücü, kudrete karşı savaşmayız diyorlar.
Şimdi hocam size cevap veriliyor bu konuda. Bir takım tenkitler yöneltiliyor. Ben şunun açıklamasını bulamıyorum o tenkitlerde. Diyor ki Cengiz Han mağaraya kapandı. Allah buyurdu ki al ordularını topla, benimle beraber yardım seninle beraber muzaffer olacaksın.
Evet. Evet, yürü. Evet. Evet.
Demek ki hocam Mevlana'nın Moğol iktidarını kutsayan, onları onaylayan şey var.
Evet.
Hocam bu noktada Moğollara paralı hizmet vermiştir diyebilir miyiz şey Mevlana'ya?
Tabii. Evet. İşte Mevlana böylece Moğollara o, o yüce güce, Allah'ın güdümünde olan o yüce güce hizmet ediyor. Hizmet aşkıyla onlara hizmet ediyor. Ve e, şey ettikleri zaman sürekli Mevlana'yı da şey diyorlar. Para bakımından destekliyorlar. Yani bir adam otursa, Mevlana'nın eserlerini tarasa, Mevlana'nın Moğollardan ne kadar para aldığını hepsini kuruşu kuruşuna çıkarır. Hepsi kayıtlıdır. Eflaki'de de kayıtlıdır. Mesela Eflaki diyor, bir defasında Moğollar e, yetmiş deve parası şeyde bulundular. Mevlana'ya e, para gönderdiler.
Çok yüksek bir meblağ.
Büyük, büyük, büyük bir meb- büyük bir meblağdır.
Karşılığında da onların
Bunu bunu hem efrad etrafındakilere hem kendisine şey diyordu. Veriyordu. Onlar e, Moğollardan para aldıkça müritlere de Yani Moğollara hizmet edenlere de oradan maaş veriyordu.
Yani hocam o zaman paralı adamı.
Evet, tabii tabii öyle, evet.
Paralı hizmetkar yani başka bir şey değil. Hocam buradan Batılıların Mevlana hayranlığı da anlaşılıyor.
Evet.
Neden bunlar Mevlana hayranlar?
Evet.
Çünkü Kur'an'a dayalı değil, Mesnevi'ye dayalı bir İslam anlayışı geliştirin kendinize.
Tabii. Aa, tabii, evet. Tabii, doğru. Evet.
Batılı yazarlar size atıflarda bulunuyorlar hocam. Ben kitaplarını okumuştum mesela.
Evet. Evet.
Buraya gelip sizinle görüşüyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Hani kitaplarındaki Mesnevi seviciliği buradan kaynaklanıyor.
Evet, evet.
Kur'an-ı Kerim'den bağımsız, Kur'an-ı Kerim'in olmadığı bir Müslümanlık anlayışı
E, tabii öyle bir İslamlık istiyorlar bizden. Böyle olacaksınız.
yani çok korkunç.
Evet.
Peki hocam Mevlana Anadolu'nun selameti için Moğollara yaklaşmış olamaz mı hocam? Yakınlaşmış görünemez mi?
Selamet vermedi ki. Bilakis Anadolu'yu kan deryasına çevirdi. <laughs> Böyle selamet olur mu? <laughs> Evet.
Bir de o var. Bir de yani bir de hocam şimdi Arif Çelebi kendisine gelen Karamanoğullarına biz Anadolu'nun selameti için böyle yapıyoruz demiyor.
Evet. Tabii tabii.
Allah'ın emri olarak Allah'ın
E, tabii Allah'ın emri.
Allah diyor iktidarı kime verirse biz de o iktidara hizmetkar oluruz.
E, biz o, evet öyle diyorlar. O onların felsefesi, felsefeleridir.
Mantık bu yani. Yani hocam şey var.
Bir şey vardı, bir kadının bir konuşması oldu.
Buyurun.
Ee, bu Cemal Nur mudur nedir? Yok.
Cemal Nur Sargut.
Yok, Mevlana ile Şems arasındaki aşk sevgisinden bahseden kadın var. Ben yaşlandığım için unutuyorum artık. Ee, şimdi adını hatırlarız. O kadınla bir gün tesadüfen karşılaştık. Bir yerde.
Nezihe Hanım mı? Nezihe Hanım mı?
Yok yok. Yenilerde, yenilerden şimdi. Of. Neyse ben olayı anlatayım da siz belki hatırlarsınız. Dedim ki sen bu kitabı yazıyorsun. Kitap hadiselere uygun düşmüyor. Bak sen şöyle şöyle diyorsun ama tarihi olaylar, vaka böyle değil diyor. Kadın bana güzel bir şey söyledi. Dedi o siz tarihçilerin işidir. Tarihçileri ilgilendir. Ben romancıyım. Ben olayları düşünürüm, kurgularım. O kurguladıklarımı yazarım. Bir roman olur. Benim, benim şeyim odur.
Kestirip attı hocam. Bu kadar kısa sürede konuyu kapattı yani hocam.
Ben. <laughs> Evet tamam. Evet.
Ya böyle olur mu hocam?
Öyle evet.
Ya hocam şey var mesela Moğolların imar ettiği yerler hiç yok mu mesela yani? Moğollar da sonradan imar etmiş İlhanlılar zamanında falan imar etmiş olabilirler mi?
Evet. Yoktur.
Tamir etmiş yani hatalarını telafi sadedinde.
Yok, bakın. Bakın Moğollar, Moğollar bu bölgeleri işgal ettikleri ama kendilerine mahsus bir dinleri yoktu.
Hmm.
Şamanist, karma karışık bir dindir. Hiçbir şeyleri yok. Dolayısıyla Kendilerine mahsus bir dinleri olmayınca da geldikleri yerde başka dinlerin içerisinde asimile oluyorlar. Moğollar çok as- çabuk asimile olan bir halktır.
İşte bugün yok işte buradan Moğolistan'a kadar Moğol halkı,
Evet, yok, evet. Tabii Anadolu'ya geldiler. Tam e, yetmiş sene Anadolu'yu yönettiler. Tam yetmiş senedir. E, Moğollar burada yetmiş sene iktidar oldular. Moğol şeyi yok. Bir tek yer adları kalmış Moğollardan.
bir de bizim kullandığımız Kubilay gibi isimler falan kalmış.
Evet. <laughs> Mut.
Başka bir şey kalmamış.
Mut onların şeyidir.
Peki hocam son iki sorum.
Evet.
Nihayete erdirelim bence.
Evet inşallah.
Hocam e, Mevlana'nın e, Moğollar aleyhine sözleri de var ama.
Evet.
Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşte o şeyi söylüyor. Diyor bunlar putperesttir. Ama diyor putperest olmalarına rağmen bunlar orucun faziletine çok inanıyorlar. Moğolların fazileti o oruca olan, oruç ibadetine olan bağlılıklarından kaynaklanıyor. Dediğin gibi bazı yerlerde böyle Moğolları yeriyormuş gibi şey diyor.
Ama gizli bir destek mi var diyorsunuz hala altlarında yani?
Evet. Evet. Evet tabii. <laughs>
Yani sanki Moğolları kötülüyormuş, onlar hicvediyormuş gibi konuşuyor ama onlarla iş tutmayı da bırakmıyor.
Evet, evet.
İşbirliğini de bırakmıyor.
Doğru, evet.